Evde oturuyordu. Birden sancılandım. Hastaneye gittik. Tam doğuma geçerken depreme yakalandım. Yağmurun altında kaldım. Evimiz yıkıldı. Çadırda kalıyoruz. Bebeğin adını Hamit koydum. Hem babamın adı hem de anlamı şükretmek.
İyi akşamlar. Yok tamam gel. Ailemiz deprem gecesini Hatay Araştırma Hastanesi'nde geçirmişler. Bebeğimiz de o gece doğmuş. Tabii ki hastanenin bahçesinde yağmurlu bir soğuğu bir anda yaşamaları bir yandan üzdürücü bir olaydı ama en önemlisi burada bizi mutlu eden bir durum vardı. Bebeğimizin yaşadığı ev maalesef ki büyük ağır hasar almış durumdaydı. Belki evde olsalardı hayatlarını kaybedeceklerdi ki istemediğimiz en olması gereken durum budur. Annemiz bize sosyal medya hesap üzerinden başka bebekleri ziyaret etmemiz sonucunda ulaşmış oldu. Biz de devletimizin ve milletimizin bize vermiş olduğu emanetlerle hediyelerimizi ailemize tek takdim ettik. Geldik beşiğini, bebek bezi, mamasını, her şeyini verdik. Tabii ki bu bir ilk değil. Her zaman yapıyoruz ve bu son da değil. Elimizden geldiğince yetişmeye gayret edeceğiz. Türk Silahlı Kuvvetleri denildiğinde en güvenli, en sağlam, en güzel şekilde insanları kucaklayan bir kurumdur. Biz de Türk milletinin ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ocağı olduğumuz için bundan onur ve gurur duyuyoruz.